Yine bir proje. Yeni nesil kamp deneyimi. Campinova. Avrupa'da ve Türkiye'de ödül alan bir proje. Bunun yaratıcısı, mimarı Sayın Ömer Günel. Sayın Kuşadası halkı, sayın dostlarım, sayın arkadaşlarım. Bakın, ödüllü proje Campinova. Bu projeyi hayata geçiren, gençlerimize bu imkanı sunan, bizlere de herkese de Sayın Ömer Günel. Davutlar Sevgi Plajı'nda yepyeni bir kamp ve deneyim alanı için geri sayım başladı diyor. Aydın Büyükşehir Belediyesi, Kuşadası Belediyesi ve Habitat Derneği ortak projesi olan Campinova, Türkiye Belediyeler Birliği tarafından Genç Dostu Şehirler Fikir, Proje ve Uygulama Yarışması'nda maddi hibe desteği kazandı. Yani hem Avrupa'da hem Türkiye'de hem Türkiye Belediyeler Birliği'nde bile onay alan, destek alan bir eser. Ömer Günel, sana çok teşekkür ediyoruz. otuz bir Mart'ta seni yeniden belediye başkanı seçiyoruz. Bu gibi sosyal alanlar daha da çoğalacak kat kat. Tüm dostlara selam olsun.